So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni GTA 5 moduyla karşınızdayım. Bugün GTA 5 modunda ne yapacağız diye sorarsanız gördüğünüz gibi bir şey görmüyorsunuz tabii ki. Öncelikle ne yapacağımızı size söyleyeceğim ama öncelikle benim bir yere gitmem lazım. Bunun için havaalanına gideceğiz arkadaşlar. Çünkü yapacağım modda buralar, yani kapalı olmayan kapalı mekanlarda spamladığım araç buraya sığmıyor ve düşünce patlıyor. O yüzden buraya spamlayamıyorum. Bana açık bir arazi lazım. Bunun için de tabii ki havaalanı. Havaalanı çok büyük bir yer olduğu için burada sıkıntı olmayacaktır. Ve modumuza gelirsek uzay gemisine bineceğiz arkadaşlar. Uzay gemisi modu. Uzay gemisinin içine falan bakacağız. Uzay gemisinde bir silah var. Ateş ediyor. Bir tek onu gördüm. Belki bir şeyler daha vardır. Of, kafa üstü çakıldık. Şimdi şu uçağı havaalanına bir girelim. Sonra uzay gemimize binelim. Biraz etrafına falan bakalım nasıl olacak. Şimdi burada polisler de var. Bir şey olmaz. Şuradan bir araba hemen şöyle. Ya da ne gerek var. Şuradan hemen spamlayalım ya. Boş boşuna araba çalıp da şey yapmayalım. Ver bana bir tane. Hop, tamam, işte bu kadar. Lan oğlum sus. Elimde kalacaksın sonra. Baba hala bakıyor tip tip. Evet. Aç kapıyı oğlum. Açmaya da ben şöyle gireyim. Hop, aç kapıyı. Güzel. Şimdi devam edelim. Hop. Uygun bir yer, uygun bir yer lazım. Uygun bir yer. Evet, orada uçak kalkıyor. Şurası, burası iyidir ya. Buraya spamlayabiliriz. Tamam. Durduralım. Şimdi şöyle git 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 biraz gidelim de araba var orada çünkü. Arabanın altında kalmasın. Bakayım. Tamam, bu kadar yeterlidir. Şimdi F4 ve Car Spawner'dan Hydra'yı bulmamız lazım. Hydra. H Y D R A olarak ve şu. Gördüğünüz gibi spamladık ve içinde kaldım. Bayağı büyük bir şey. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz uzay gemisi. Şöyle bir etrafına bakalım şöyle. Hop. Görüyorsunuz. Bildiğiniz uzay gemisi işte ya. Şimdi buna nasıl bineceğiz diye sorarsanız bunun binmesi çok sıkıntılı arkadaşlar. Buna direkt giremiyorsunuz. Buna nasıl gireceksiniz? Görünmez bir şey var şurada. Burada bir yerde. Neredeydi? Tam buradaydı aynen. Tam burada görünmez bir şey var. Bakın şöyle göreceksiniz. Görünce de anlarsınız belki. Tabii ki doğru gidiyorsam gidemiyormuşum. Rampa gibi bir şey var. Rampadan çıkıyorsunuz. Ve binişi oldukça sıkıntılı. Daha ben buna çıkana kadar bir saat geçecek. Buradaydı ya rampa. Allah Allah.
Abi tam biniyordum. Aha bindim beyler. Tamam. Gemiye bindik sonunda. Evet. Tabii ki nasıl uçak kullanıyorsunuz o şekilde kullanıyorsunuz. 8, 4, 6 tuşları ve WASD tabii ki. Öncelikle ne yapacağız? İçine bakacağız tabii ki şimdi. İşte bir uzay gemisi nasıl olur? Böyle olur. Yani oyuna göre böyle oluyor. Şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle hop. Yukarıya doğru kalkıyoruz. Ve W silahımız da var. Makinalımız var. Başka misil, homokop, kanon. Aynen. Roketimiz de varmış. Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Bir makinalı ve bir de roketimiz var. Ve uzay gemimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzay gemisi böyle bir şey. Evet. Şimdi ne yapalım? Biraz ne yapacağız şimdi? Tabii ki biraz. Evet, 5 yıldız yaptık. Hadi Allah versin. Kaçalım. Allah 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 Allah. Şehre uzay gemisi sızdı arkadaşlar. Şimdi kaçıyoruz. Bakalım neler yapabileceğiz. Polisler bizi muhtemelen öldürecektir ama arkamızda F-16'lar takılır şimdi. Çünkü manevrası gördüğünüz gibi dönmüyor. Dönmüyor. Helikopter dönmüyor. Bunu 5 yıldız. Neyse 5 yıldıza bir deneyelim bakalım ne olacak. Hadi lan gelin. Ya da 5 yıldızda da şehirde katliam yaparak kendimizi şey yapalım. Polisler kendisi gelsin. O yüzden bir aşağı doğru inelim. Abi bu gitmiyor be. Hiç manevrası falan da yok. Nasıl yapacağız? Yani burnunu indirelim şöyle. İn bakayım. Aslında şurada helikopterler var ha. Şunlara bir kilitleniyor mu? Homing off. Homing, homing, homing ne demek acaba? Hadi lan uçak uçak yok mu? Gelin. Öyle yükseliyor mu uzay gemisiyle? Aha. Kilitlendiler kesin bana. Bakalım ne kadar yükselecek. Bir de ona bakmaya çalışıyorum. Abi kamera böyle aşağı aşağı gelmesin ya. Dur be şöyle. Öyle zeplin meplin yok mu? Gidip çarpardık. Oo. Hava da fena şöyle. Bakalım ne kadar yukarıya çıkabilecek. Aa, helikopter geliyor. Kilitlenmiyor mu roketi bunun ya? Abi kilitlen be. Kilitlen de savaşalım. Hah kilitleniyor. Al sana. O gitti oğlum, senin işin bitti.
Hadi. Ah tamam. Sıra sende. Git lan buradan. Oo beyler, uzay gemisi. Katliama başladık şimdi uzay gemisiyle. Öyle uçaklar uçaklar gelsin diyeceğim de uçaklar bizi hemen öldürür ya. Şu an olduğumuz yerde miyiz? Yükseliyor muyuz? Hiç bilmiyorum ama görüntü muhteşem ya. Şu an görüntü muhteşem. Öyle biraz daha gaz verelim. Ne diyorsunuz? Şöyle hop. Hadi bakayım. Oh, helikopter çarpıyor musun lan? Artist artist geliyorsun oğlum. Hop. Hadi. Oo, helikopterdeki manevralara bakın beyler. Güle güle. Tamam. Gün batımı fena. Daha fazla çıkmıyor galiba. Aynen. Dön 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 lan, aşağı aşağı değil lan. Aşağı aşağı değil, yukarı yukarı. Bom. Roket gidiyor. Vurduk mu? Vuramadık. Oo, işte bu. İşte bu. Ya oğlum bana çağrı mağara yapmayın. Burada uzay gemisi. O, gel sen de gel gel gel. Kimse beni durduramayacak. Sıradaki, sıradaki. Abi daha fazla yükselemiyor muyuz? Şu görüntü muhteşem ya. Şu görüntü var ya. Hadi. Bakayım yükseliyor muyuz? Ay, olduğumuz yerde dönüyoruz ama şu an. Bence çıkıyoruz yukarıya. Çünkü aha geliyor bir helikopter daha. Bak feleği şaştı. 5 tuşunu bırakınca arkadaşlar bakın kendi kendine dönüyor şu an. Ben kendim rotada tutmaya çalışıyorum. Çünkü rota mota kalmadı. Şu an aşağı düşecek kendi. Evet, daha fazla çıkartmıyor oyun. Gördüğünüz gibi bu kadar. Yani bu kadar çıkabildik. Gitti mi? Gitti mi? Gitti mi? Abi hadi uçaklar gelsin be. Dur biraz makinalı deneyelim. Oo, koyduk ona da. Aşağı dalış yapalım. Hadi hop. Gel.
Uzay gemisi helikopterlere karşı. Evet. Kazanan kim olacak? Kim kazanacak? Göreceğiz. O ne lan? Benim adam ay diye bağırdı. Evet, aşağı iniyoruz şu anda. Öyle hop. Nasıl ineceksek artık. O kadar çıktık ki. Öyle dalış yapalım. İniyor muyuz lan? Sanki olduğumuz yerde duruyormuşuz gibi. Nerede o helikopter? Göremiyorum. Biraz aşağıda katliam yapacağım da ben bunu nasıl indireceğim şimdi? Şöyle aşağı ineriz herhalde böyle. Hop. Oo, tır gitti. Tır gitti. Bunu sabitle, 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 sabitle. Bir dakika. Hızını sabitlemem lazım ve bunu havada kalıyor sonra. Şöyle. Niye kilitlenmiyor ki bu? Şöyle biraz. Oh. Dört, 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 dört. Otomatiğe takıldı lan roket. Kendisi atış ediyor vallahi. <laughs> Böyle çok iyi oldu. Beyler şey takıldı. Oyundaki roket takıldı. Şimdi katliam yapıyorum. Şöyle hop. Oho! Kaza yapınca tabii ki gittik. Gerçekten sürüşü çok zor. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolardan haberdar olmak için sağ alt butondan abone olup videoma destek verebilirsiniz. Beni de takip edebilirsiniz bu arada. Umarım tekrardan beğenmişsinizdir. Hepinize iyi oyunlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.